Hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Nasılsınız? Bugün sizlere Hollanda'da yaşam masrafları hakkında detaylı kalem kalem bilgiler vereceğim. Kendim ne kadar ödüyorum? Siz de kendiniz artık tek kişiyseniz, iki kişiyseniz, çocuklarınız varsa ona göre hesaplamasını yapabilirsiniz. Yani ortalama metrekare, yani bulunduğumuz evde veya sizin bulunacağınız evde ortalama ne kadar gaz tüketimi olur, elektrik tüketimi olur. Ona göre size detaylı bilgiler vermeye çalışacağım. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Onun haricinde sorularınız olursa da lütfen yorumlara sorularınızı iletin. İsterseniz videomuza başlayalım. Dostlar, biliyorsunuz biz Polonya'dan Hollanda'ya taşındık. Yani Avrupa ilk gelişimiz ya da hani Hollanda'ya da ilk gelişim değil. Ama buraya şu anlık temelli Polonya'dan Hollanda'ya taşındık. Ve burada geçenlerde yeni ev bulduk ve yeni evimize taşındık. Gerçekten o da sancılı bir süreçti. Eğer o ev bulma süreci ya da ev bulma zorlukları veya dikkat etmeniz gereken şeyler hakkında bilgiler edinmek istiyorsanız buraya video koyarım. İzleyebilirsiniz. Bizim bulunduğumuz ev şu an yani yaklaşık 60-70 yaşında bir ev. Biliyorsunuz Hollanda'da evler genellikle 60, 70, 100, 200 yılın yaşında olabiliyor. Hatta 400-500 yaşında evler de bulunmakta. Genellikle evler eski, yeni binalar çok nadir yapılıyor. Bu bulunduğumuz bina eski ve ısı yalıtımı, özellikle şunu diyeyim, ısı yalıtımı böyle A seviyesinde, en iyi seviyede değil yani. Hani hatta balkondaki, mutfaktaki balkon kapısı tahtadan, yani PVC falan da değil yani, onu diyebilirim. Pimapen de değil. Genel olarak bu evin ısı yalıtımı çok iyi değil. Ona göre siz eğer hani Hollanda'da ev tutacaksanız veya bulunduğunuz evde eğer ısı yalıtımı A'ysa, eğer doğalgaz açarsanız ona göre ısı yalıtımı daha iyi olacağından dolayı daha az ödeme imkanınız olabilir. Onu da baştan diyeyim. Bu evimizin ısı yalıtımı düşük diyebilirim yani. Gerçekten hani iyi değil. Bunu bilin, ona göre kendi hesaplamanızı yaparsınız. İsterseniz şimdi ev kirasıyla başlayalım. Şimdi biz Hollanda'nın Lahey şehrinde yaşıyoruz. Eşim iş teklifi aldı. Ondan dolayı geldik. Ben şu an iş bulma aşamasındayım. Başta biz buraya geldiğimizde geçici ev vermişlerdi ve bir ay içerisinde kendi geçeceğimiz, kalıcı kalabileceğimiz bir ev arıyorduk. En sonunda bulabildik çok şükür. Burası 83 metrekare. Yaklaşık 1, 2, 2 artı 1 oda ama iki tane de büyük kileri bulunmakta. İki tane balkonu, onun haricinde bir tane tuvaleti, bir tane de banyosu bulunmakta. Gerçekten büyük bir ev diyebilirim. Ve buranın kirası normalde ilanda 1350 euroydu. Ama o kadar çok başvuran var ki ve hani bir nevi podyum misali kendini öyle bir sunmalısın ki seni seçsinler. Bir de seçilme şansını arttırman için ekstra biraz kirayı yükseltebiliyorsun. Onun için biz 1350 euroluk eve biz dedik ki 1400 euro teklif edelim. Teklifimiz kabul oldu. Şu an evimizin kirası 1400 euro. Peki siz buraya geldiğinizde ne kadar hani ortalama kiralar olur? Hani 1000 euro çok eski, çok küçük. 30-40 metrekare de bulabilirsiniz mesela evi şehrin dışarısında. Ama şehrin içerisinde 30-40 metrekarelik evi 1400 euro ya da 2000 euroyu da bulabilirsiniz. Bu aslında belli bir kira bedeli ya da belli bir fiyat skalası yok. Onu diyeyim önceden. Yani 1000 ile 1500 euro arasında evler bulabilirsiniz. Şu an kaldığımız ev kendim için 1400 euro. Onun haricinde 1400'e ayrıca 80 euro sıcak ve soğuk su parası eklenmiş. Bu fix her ay 1480 euroyu ödüyoruz. Ortalama 80 euro, biliyorsunuz gaz ve elektrik zamları geldi. Bu aldıkları ortalama 80 euro bence çok değişeceğini zannetmiyorum. Çünkü sıcak su merkezi ısıtmadan geldiğinden dolayı ve çok fazla kullanılmadığından dolayı, özellikle sıcak su daha çok nerede kullanılır? Çamaşır makinesi, bizde çocuk yok mesela, veya yani duş bir kere aldığından dolayı ve çok kullanmadığından dolayı bu 80 euroluk ücretin üstüne çıkılmayacağını zannediyorum. Onun için 80 euro da sıcak su, soğuk su parası diyeyim. Onun haricinde gaz ve elektrik. Şimdi burada bizde Türkiye'de olduğu gibi her ay burada fatura ya da sayaçlar sayılmıyor dostlar. Burada mesela bizim anlaşmalı olduğumuz gaz ve elektrik şirketi yılda bir kez hesaplamayı yapıyor. Ona göre size nasıl oluyor biliyor musunuz? Size atıyorum ki biz şimdi bu yeni eve taşındık değil mi? Bir tane gaz ve nasıl bir telefon aboneliği yapıyorsanız siz de bir tane gaz ve elektrik şirketiyle anlaşıp orada kontrat imzalıyorsunuz. Eve taşınırken sayaçlarını çekiyorsunuz, fotoğraflarını. Ondan sonra size belli bilgiler soruyorlar. İşte kaç kişisiniz, evde kaç kişi kalacaksınız. Size bir teklif yolluyorlar. Ve aylık ödemeyi kendiniz seçebiliyorsunuz. Şu an biz minimum 300 euroyu seçtik. 300 euronun altına maalesef ki inilmiyor. 300 euroyu ödüyorsun. Bir yılın sonunda atıyorum ki 3600 euro ödedin değil mi? Ama gerçekte eğer sen daha fazla harcadıysan, mesela atıyorum ki normalde sen bir yılda 6000 euro harcadın ama 3600 ödedin. Ne yapıyor? Senden ekstra 2400 euroyu alıyor. Böyle bilin dostlar. Ya da evden çıktığınızda sayaçların fotoğraflarını çekiyorsunuz, sisteme ekliyorsunuz. Otomatik işte kilowatt ya da metreküp gaz başına şey yapılıyor. Hesaplama yapılıyor. Ona göre fazla verdiyseniz fazla, düşük ya da Verdiğinizden daha az harcadıysanız o belli bir kısmı geri veriliyor size dostlar. Ama ortalama bizim cebimizden çıkan para her ay fix 300 euro minimum. Eğer siz mesela bundan 5 yıl önce buraya taşınmış olsaydınız ve uzun yıllar enerji şirketiyle anlaşmanız olsaydı bazı tarifeler ya da seçebileceğiniz aylık ödeme miktarları daha düşük olabilirdi. Yeni gelen nasıl hani bir sigorta, araba, hayatında hiç araba sürmemiş kişi bir yeni sigorta kasko yaptırdığında bir 5 yıllık 10 yıllık tecrübe veya kaza yapmamış kişilere göre daha fazla çıkacağından dolayı, yani çıkacağı gibi bu enerji işinde de aynı işliyor diyebilirim. Yani 1480 euro bizim kira, sıcak soğuk su masrafı, onun haricinde de 300 euro gaz ve elektrik gidiyor. Peki biz gerçekten hani şu an gaz ve elektrik biliyorsunuz krizi var Avrupa'da. Çok pahalı. Nasıl yapıyorsunuz? İşin açıkçası biz full kışlıklar aldık dostlar ve evde kesinlikle gaz yakmıyoruz. Yaptığımız şey ne? Sadece mutfakta yemek pişirmede gazı kullanıyoruz. Sıcak su da zaten bunun içerisindeydi, kiranın içerisinde. Sadece gazı orada kullanıyoruz. Ortalama yıllık 150 metreküplük bir harcamayı düşündüğümüzde yani aylık 10-15 metreküp sadece yemek yapmada gazı kullanıyoruz. Onun haricinde sıcak su da duş alırken kullanılıyor. Ve elektrik de ortalama bizim iki kişi normal tüketimimiz 200 ile 250 kW arası değişiyor dostlar. Ortalama bizim kendi metreküp ve kilowatt tarife, şu anki Hollanda'daki tarife fiyatlarına baktığımda kendi hesaplamama göre 300 euronun üstüne çıkmayacağız. Hatta 200-250 euro civarında aylık maksimum ödememiz olacağını varsayıyorum. Yani atıyorum ki biz her ay 250 euro ödediysek mesela her ay 50 euro fazla ödediğimizden dolayı bir yılın sonunda o parayı biz geri alacağız. Gerçekten fiyatlar çok yüksek. Onun için gaz, özellikle kaloriferi açmıyoruz dostlar. Özel sağlık sigortası Hollanda'da şart. Bura Amerika gibi dostlar. Eskiden ne kadar Hollanda'da sağlık sistemi, yani bir sosyal devletti eskiden ama artık sosyal devlet anlayışının en önemli taşlarından biri olan sağlığı da özelleştirdi Hollanda ve artık buraya gelen herkes ister çalışsın ister çalışmasın özel sağlık sigortası yaptırması lazım. Bizim kendi özel sağlık sigortamız var. İki kişiye 230 euro ödüyoruz dostlar. Ama gerçekten o kadar çok soru sormuşlardı ki özellikle bu seçtiğimiz sigorta şirketi eşimin şirketinin anlaşmalı olduğu ve özellikle belli bir yani 50 euro falan herhalde bir indirim de yapıyor. Bundan dolayı 230 euro ödüyoruz. Bu orta sınıf bir sağlık sigortası. Ama bu sağlık sigortasında şunu diyeyim. Bir Allah korusun bir şey olduğunda mesela ben gittim, benim tendonlar gitti mesela.
Buna ayrı para verdim. Bu sigortam yoktu. Biz geçici bir sigorta yaptırmıştık buraya geldiğimizde. Mesela burada siz Allah korusun bir şey oldu. Hastaneye gittiniz. Gene cebinizden para çıkıyor. Mesela sigorta şirketinden şirketine göre değişiyor ama mesela bizim sigorta şirketi mesela ne kadar biz iki kişiye 230 euro ödesek de ilk gittiğinde 380 euro sen ödemen lazım. Sonrasında aktive oluyor ve geri kalan, atıyorum ki sen gittin. Tedavi oldun, masraf çıktı, bilmem ne bilmem ne, sonra 1000 euroluk bir fatura çıktı. İlk 380 eurosunu sen ödüyorsun. Geri kalanı sigorta şirketi ödüyor. Ondan sonra da sigorta şirketi ödemeye devam ediyor. Bir yıl boyunca. Her yıl bu yenileniyor. Her yıl boyunca ilk 380 euroyu senin ödemen lazım. Onu diyeyim dostlar. Yani 230 euro. Eğer detaylı bilgi isterseniz bunu da parasını geri aldım. Hastaneden videolarda çektim. Acile gittim. 8 saat falan bekledim. Çok kötüydü. Eğer sağlık sigortası ile ilgili de video çekmemi istiyorsanız detaylı her şeyi bahsedebilirim. Lütfen yorumlara yazın. Onun haricinde dostlar 11 euro ev sigortası yapıyoruz. Burada özellikle liability insurance diye bir şey bulunmakta. Yani siz buraya ne kadar buradaki evde, evin içerisindeki her şey sigortalanmış olsa da mesela atıyorum ki çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ev sahibine ait ama sizin mesela burada fırtına çıktı, camlar kırıldı. Özellikle cam çok önemli dostlar. Cam sigortası yaptırmanız lazım. Burada camlar aşırı çatlıyor. Eski camlar ve çift böyle kalın camlardan değil. Onun için burada bu tarz işçilik ücretleri çok yüksek olduğundan dolayı kesinlikle liability insurance yaptırmanızı öneririm. Biz iki kişi bu ev için adresi falan her şeyi yazdığımızda aldığımız teklif ve ödediğimiz teklif aylık 11 euro ev vergisi, ev sigortası veriyoruz dostlar. Yani ortalama çöp, belediye vergileri falan da oluyor, her ay geliyor. Ona da ortalama 20 euroluk bir ekstra bir ücret çıkabiliyor. Onu da ekleyeyim size, bunu da diyeyim dostlar. Market masraflarını biliyorsunuz zaten, bir kanalda paylaşmıştım. 150 euroya ne alınır diye. Haftalık market alışverişlerimiz. Onlarla ilgili videolara bakabilirsiniz dostlar. Hepsi çok güncel. Ortalama iki kişi bizim market masrafımız içinde dolu dolu eti de dahil, birası da dahil, yani içkisi de dahil, yani hiçbir şeyden kısmadan çok rahat bir şekilde aldığımız alışverişin toplamı iki kişi için aylık 400 euro. Yani ortalama haftalık 100 euroya çok rahat iki kişi burada market alışverişi masrafı tutuyor. Ha bu çok mu iyi? İşin açıkçası çok geçmiş senelere göre çok çok pahalı. Kesinlikle ucuz değil ama burada buranın yaşam standartlarına göre burada verilen ortalama bir her şeyin dolu haliyle kişi başı ortalama haftalık dostlar 50 euro. Bunu artık düşürebilirsiniz, yükseltebilirsiniz. Biz iki kişi olarak haftalık 100 euro veriyoruz işte. 55 euro internet parası veriyoruz dostlar. Özellikle yeni taşınan kişiler burada internet sağlayıcılarıyla abonelik yaptığında Daha önce hiç aboneliğin olmadığı için daha pahalı olabiliyor ama bizim evin sahibinin kendi adına yıllardır kullandığı internet vardı. Daha ucuza geliyordu. Onu kullanmayı tercih ettik. 55 euro ödüyoruz ve o internet hızımız 100 megabit. Bizim kanalımızı senelerdir takip eden biriyseniz Polonya'da 1 gigabitlik internete ne kadar para verdiğimizi, yani 25 euro, 20 euro falan civarında para veriyorduk. Şimdi burada gerçekten Hollanda'da internet çok pahalı. Daha yüksek hızda internet alabilirsiniz ama daha da pahalanır. Onun için gerçekten 55 euro biraz şok etti bizi ama 55 euroya da 100 megabitlik bir internet alıyoruz dostlar. Onun haricinde ortalama eğer arabanız varsa 80 euro. Aldığınız benzine göre değişiyor. Atıyorum ki bir full depoyu 50 euroya dolduruyorsanız mesela artık sizin arabanız full depoyla işte 100 kilometre kaç litre yakıyorsa ona göre artık siz kendiniz hesaplayabilirsiniz. Sürekli benzin fiyatları değişiyor, şey oluyor ama ben ortalama ayda bir, bir buçuk kez mesela benzin aldığımızı düşünürsek markete falan gidiyoruz ara sıra böyle hafta sonu gezmeye falan. Yani bir depo, bir buçuk depo desek hani 80 euro kendim araba masrafını ekledim. Bizim arabamız Polonya'dan taşındığımız için Polonya plakalı aracımızla burada duruyoruz. Ve burada motor vergisi, kasko, sigorta vermiyoruz. Polonya'da motor vergisi olmadığı için biz burada sadece kasko ve sigortayı düşünebiliriz. Kasko ve sigortayı da yıllık ödediğimizden ve ödediğimizden dolayı bunun içerisine almadım. Ama eğer siz Hollanda'ya gelecekseniz ve Hollanda'da araba almayı düşünüyorsanız ve aylık masrafları ne kadar tutar diye düşünüyorsanız, ne bileyim aylık taksiti olur. Kasko, sigorta, benzin falan eklediğinizde ortalama 300-400 euroluk bir aylık araba masrafını bu kalemlerin içine dahil edebilirsiniz dostlar. Onun haricinde biliyorsunuz Hollanda'da bisiklet kullanımı bayağı ünlü. Özellikle bisikletler çok çalındığından dolayı genellikle kiralama yolunu seçebiliyorlar. Biz kiralamayı düşünüyor muyuz? Hayır. Biz bisiklet almayı düşünüyoruz aslında işin açıkçası kendimiz. Elektrikli bisikletler falan. Onun için hani eğer kiralamak isterseniz artık elektrikli veya normal bisiklet kiralama ücretleri değişebiliyor. Ama ortalama 20 euro, 30 euro, 15 euro artık şeyine göre, tipine, özelliklerine göre değişiyor. Birçok şirketler var. Elektrikli normal bisiklet kiralama ücretini de isterseniz ekleyebilirsiniz. Eğer dışarı çıkmayı çok seviyorsanız artık hani bar, ne bileyim yemek yerleri, sinema falan bunları da ekstra olur. Bunlar da size ekstra olabilir dışarı çıkma masrafı ama haftada bir kez çıksanız mesela ortalama 20-30 euro, artık nereye gittiğinize göre değişiyor. 50 euro da gidebilir dostlar. Yani ortalamada ayda dışarı çıkmaya belki 50 euro, 100 euro, 200 euro artık size kalmış. Ve ayrıca toplu taşımadan da bahsedeyim dostlar. Burada genellikle işe gidiyorsanız zaten genellikle işverenler size bir özel bir kart veriyor. Ve özellikle de Hollanda'da yasa diye biliyorum. Hani genellikle işverenler yol parasını veriyor bizdeki akbil tarzında. Özel bir kart veriyorlar. O şirket kartıyla basıyorsunuz. Onlar otomatik şirketin hesabı tarafından, şirket tarafından ödeniyor.
Ama ortalama burada bir şehirde sürekli toplu taşımayı kullanıyorsanız her gün yani aylık ortalama 80-100 euro arası bir toplu taşıma parası da ekleyebilirsiniz. Veya onun haricinde eğer siz sürekli arabayla gideyim geleyim diyorsanız ki Hollanda'da çok araba kullanılan bir şey değil. Park ücreti falan. Bir de onlar da olduğundan dolayı ki biz arabamızı getirdik, arabamızı kullanmıyoruz. Bu arada haber vereyim, yakında Polonya'ya gideceğim. Arabayı satıyorum dostlar. Emlak yatırımı yapacağım. Gerçekten hani Hollanda'da araba çok kullanmıyoruz. Onun farkına vardık. Market de çok yakın zaten. Hatta yakında bir tane market sepeti pazar arabaları olur ya, ondan almayı düşünüyorum iki tane. Çok rahat. Asansör de var. Alışverişlerimizi de yapabiliriz. Yani çok arabanın ihtiyaç olmadığı bir ülke. Arabanın eksikliğini hiç hissetmediğimiz bir yer. Onun için artık hani belki eğer Türkiye'den gelen, Türkiye'de arabanın nasıl pahalı olduğu ve burada Türkiye'ye nazaran daha ucuz olduğu bir ülke olduğundan dolayı belki özellikle araba sevdalısı, araba ucuza ve daha kaliteli araba almayı düşünenler için avantajı olacaktır ama benim için maalesef ki artık avantajı olmaktan çıktı. Daha çok ileriye dönük pasif gelir elde edebileceğim emlak yatırımları düşünüyorum. Onun için yakında bakalım Polonya'ya gideceğiz. Arabayı da satacağım. Onun da videosunu da yaparım dostlar. Dediğim gibi ortalama bunları hesapladığımda benim size ekstra dediğim yol masrafları var, bisiklet kiralama, dışarı çıkma falan hani gibi masraflar olabiliyor ama bizim ortalama aylık masraflarımız kendimizin 2500 euro gidiyor dostlar. Bunlar içinde ekstra gidip alışveriş yapmakmış, üstüne başına bir şey almakmış, bunlar maalesef ki dahil değil. Burada bir de Hollanda'da şu an iş ilanlarına bakarsanız kalifiye olmayan normal bir kişi depoda ya da bir yerde çalıştığında 12 euro saat brüt veriyorlar. Bu da ortalama aylık 1900 euroya falan denk geliyor. Yani bu insanlar burada en kötü 1900 euro falan civarında kazanıyor. İki kişi çalıştığını düşündüğümüzde 3800 euro. Ben 1400 euroluk evden bahsediyorum ama 1200 euroluk, 1100 euroluk evler de var daha küçük böyle şehrin dışarısında. Hani bu masraf artık size göre değişebilir ama atıyorum ki 2500 euroluk iki kişinin masrafı olduysa bunun içine işte atıyorum ki 3800'den 2500'ü düşersiniz, artık ekstra size kalan odur. Hani ne kadar resmi asgari ücret rakamları düşük olsa da genel olarak hani iş ilanlarına baktığımda ortalama 1900 euro falan civarına geliyor dostlar kazançlar. Bunun içerisine ben telefon falan ücretlerini eklemedim. Çünkü ben kendim Avrupa Birliği Polonya hattımı kullanıyorum ve Avrupa Birliği'nde internetim olduğundan dolayı çok fazla daha yeni hat almadım. Eşim Hollanda hattı var ama kendisinin hattı ve telefonu şirket tarafından verildiği için herhangi bir telefon masrafımız yok ama iki kişi için de ortalama 20-30 euro da telefon masrafı, yani işte kontördü bilmem neydi, internet alma, ne bileyim hani arama falan, onlarla ilgili masrafları da ekleyebiliriz dostlar. Yani ortalama iki kişinin Hollanda'da şu anlık masrafı 2500 eurodur. Ortalama dediğim gibi eğer Bir 10-12 euro brüte falan çalıştığınızda kişi başı 1900 Euro'dan 3800 euro para kalır. Onun haricinde dediğim gibi bu 2500 euro artık bu size kalmış bir şey. Daha fazla harcarsanız o size göre eğer daha fazla harcarsanız ona göre elinize kalan para azalır ama burada masraflar böyleydi. Detaylı olarak sizlere açıklamak istedim. Videomuz böyleydi dostlar. Detaylı anlatmaya çalıştım. Kendi hayat hikayemden yola çıkarak size şeffaf bir şekilde göstermek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Sorularınız olursa lütfen yorumlara bekliyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.